Evet, merhabalar herkese arkadaşlar. Şimdi Excel ile alakalı videoları çekmeye devam ediyorum. Bunların devamının gelmesi açısından arkadaşlar, eğer kanala abone değilseniz abone olup beğenirseniz sevinirim. Şimdi şöyle bir video oluşturdum sizlere. Aslında bir konu belirledim. Şöyle ki, şimdi burada 2021'in toplam satışları, 2022'nin toplam satışları var burada. Normalde biz bunları tek tek, mesela Ocak ayının toplam satışını, Şubat ayının toplam satışını bulmak için normalde gelip eşittir topla dememiz gerekiyor ve ardından şu kısmı seçmemiz gerekiyor. Şimdi bunları tek tek yapmak doğru olmayabilir. Her seferinde bu şekilde yapmanız zor olabilir. Dolayısıyla bunu daha kısa yoldan nasıl yapabiliriz? Bunu anlatmak istiyorum. Hem buradaki arkadaşlar toplam satışları hem de altında ben sadece iki tane oluşturdum ama sizin devamı da olabilir tabii ki. Farklı tablolar da olabilir. Sizin böyle bir tablonuz varsa ya da buna benzer tablolarınız varsa hepsini aynı anda seçip toplama işlemini nasıl aldırabilirsiniz? Bunu anlatmış olacağım bu videoda. Öncelikle arkadaşlar tablomu bu şekilde seçiyorum. Ardından şurada giriş bölümünde bul kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Ardından git diyorsunuz. Sonra özele tıklayıp buradan boşlukları seçiyorsunuz. Burada ne demek istiyorum? Boşluklara git demek istiyorum. Yani benim seçtiğim alandaki boşluklara git demek istiyorum. Ardından tamam dediğimde bakın dikkat ederseniz sadece boşluk olanları buldu ve seçmiş oldu. Bu aşamadan sonra eşittir topla diyorsunuz. Parantezinizi açıyorsunuz. Seçiyorsunuz toplayacağınız alanı, parantezinizi kapatıyorsunuz. Normalde nasıl toplama işlemi yapıyorsanız aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve bu aşamadan sonra kontrolle birlikte Enter'a bastığınız zaman direkt buraların arkadaşlar toplandığını görebilirsiniz. Burada mesela değişiklik yaptığınızda buranın da değiştiğini görebilirsiniz. Şöyle değişiklik yaptığımızda değişikliğin olup olmadığını da kontrol edelim. Doğru olup olmadığını. Bakın hem burası hem burası her tarafın doğru bir şekilde toplanma aldığını görebiliriz. Bu şekilde bir video olsun istedim. Bence bu da işinize yarayacak videolardan bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Böyle kısa kısa videolar çekiyorum ki hem bulması kolay olsun hem de çok uzun tutarak insanları yormak istemiyorum. Dolayısıyla videonun içinde nerede anlatılıyordu falan denmesinden de Yoruluyorsunuzdur eminim. O yüzden böyle videolar çekmek istiyorum kısa kısa. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Bu kadar şimdilik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanala abone değilseniz abone olur ve desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.